on dört Mayıs'ta da Malatya bir kez daha dik ve vakur tavrını ortaya koydu. Malatyalı terör örgütlerinin uzantılarıyla yol yürüyenlere fırsat vermedi. Malatyalı insanımızı Alevi, Sünni, Kürt, Türk diyerek bölmeye çalışanlara dur dedi. Bay Bay Kemal talimatı nereden alıyor? Kandil'den alıyor. Peki parlamentodaki görüşmeleri kimlerle yapıyor? P K K'nın parlamentodaki uzantılarıyla yapıyor. Ne kadar terörist varsa Bay Bay Kemal onlarla yol yürüyor. İşte benim ülkem, benim milletim bu teröristlerle el ele yürüyenlere pazar günü sandığa gömecek mi? Demek ki durmayacağız. Malatyalı sandıklara koşarak ne yaptı? Geleceğine sahip çıktı. Demokrasisine sahip çıktı. Milletin adamına, Cumhur İttifakı'na sahip çıktı. Cumhurbaşkanlığında bu kardeşinize ne verdi? Yüzde altmış dokuz buçuğa yakın oy verdi. Bu Malatya'nın nerede durduğunu gösteriyor. Parlamentoda Cumhur İttifakı'na yüzde altmış dokuza yakın oy verdi. Yine rekor düzeyde destek veren Malatya'ya ben teşekkür ediyorum. Malatya yirmi sekizinci dönemde mecliste Cumhur İttifakı olarak kardeşlerim inşallah beş milletvekiliyle temsil edilecek. Bugüne kadar nasıl sizin güveninizi boşa çıkarmadıysak Allah'ın izniyle gelecekte de emanetinizi hakkıyla taşımaya devam edeceğiz. Ancak daha çok çalışacağız. Öyle mi? Daha çok koşturacağız. Daha fazla ter dökeceğiz. Daha fazla icraat yapacağız. Daha fazla eser ve hizmet üreteceğiz. Malatya'nın sadece deprem yaralarını sarmakla kalmayacak, her alanda hayalleriyle buluşturmanın peşinde koşacağız. Bunun için yirmi sekiz Mayıs çok büyük önem arz ediyor.
on dört Mayıs'ta milletvekilliğinde görevinizi en güzel şekilde yerine getirdiniz. Türkiye'nin Cumhur İttifakı tarafından yönetilmesini istediğinizi gösterdiniz. Toplam üç yüz yirmi üç milletvekiliyle meclis çoğunluğunu Cumhur İttifakı'na vererek aslında iradenizi çok gür bir sesle deklare ettiniz. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün dediniz. Durmak yok, yola devam dediniz. Türkiye genelinde on dört Mayıs'ta yüzde kırk dokuz virgül elli iki ile sergilediğiniz duruşu bu sefer yirmi sekiz Mayıs'ta çok daha güçlü bir şekilde tamamlamaya hazır mıyız? E bu ne demektir? Demek ki yetmişin üzerinde Malatya bir oyla sandıkları patlatacak. Eserler yarım kalmasın. Hizmetler, projeler, yatırımlar yarım kalmasın diyeceksiniz. Hayaller ve hedefler yarım kalmasın diyeceksiniz. Elleri böğürlerinde bekleyen mazlumların umutları sürsün diyeceksiniz. Bu Bay Bay Kemal'den bir şey olmaz. İşte onu biz S S K'nın başında olduğu zamanlardan biliyoruz. S S K'yı nasıl çökerttiğini biliyoruz. Hatırlayın, Savaş Ay'ın o röportajı vardı ya, o röportajında S S K Genel Müdürüyken bu Bay Bay Kemal'in neler yaptığını hatırlayın. Bundan bir şey olmaz. Bu memurluğunu bile doğru dürüst yapamadı. on beş seçim, on beş mağlubiyet. Şimdi yeni bir mağlubiyete hazırlanıyor. Malatya ona gereğini yapacak mı? Manşetleriyle, açıklamalarıyla milletimize parmak sallayanlar derslerini alsın diyeceksiniz. Dosta güven aşılayacak, ülke düşmanlarına korku salacak çok yüksek bir oy oranıyla inşallah sandıkları patlatacaksınız. Ben sizde bunu görüyorum. Ben Malatya'nın basiretine ve ferasetine inanıyorum. Ben Malatyalı kardeşlerimin desteğine güveniyorum. İnşallah sizlerden bu sefer yine rekor bekliyorum. Bu rekora hazır mıyız? Allah hepinizden razı olsun diyorum.